Selam. Bugün sizlerle birlikte, evet, bunu biliyorsunuz. Arka plan neden böyle acaba? Geldiğimizde aşağı iniyoruz, iniyoruz. Hepsimiz şuraya geldik. Burada yeni savaşçı geliyor yazıyor. Ben bunu şimdi size göstermeyeceğim. Siz Brawl Stars'a girip ona baktığınızda göreceksiniz zaten. Yakında da ben bunun videosunu çekerim, yani gösteririm bunu da. Videosunu çekerim. Yani çok güçlü bir savaşçı. Biraz daha indireyim. Daha kaldırayım. Evet arkadaşlar, hep bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz arkadaşlar.